İşte benim stilimden herkese mutlu, huzurlu, mucizeli, şahane bir gün diliyorum. Kalpler ve öpücüklerimi şuracığa bırakıyorum. Ekran başına hoş geldiniz. Efendim, zordur bu yarışta ayakta kalmak, hele ki istikrarlı bir başarı yakalamak. Zira podyumda zemin kaygan. Maazallah düşenin dostu yok. Maşallah dediğimizin ömrü 3 gün. Öyle de yaman bir rekabet. Efendim yine zirvedeki ismi arıyoruz. Yine kaybedenlerin peşindeyiz. Hazırsanız başlıyoruz. İşte karşınızda, işte benim stilimin muhteşem kızları. Kızlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Keyifler yerinde mi?
İyi. Evet.
Aa, senden duymuyorum ben hiçbir şey.
Evet.
İyi misiniz?
Evet. Evet.
Evet. Öyle olsun. Pek değilsiniz galiba. Bir problemler var. Ben çözeceğim bu işi. Var var. Karalara da bürünmüşsünüz. Bugün böyle genel bir kararmışız. Hayırdır inşallah. Sevgili jüri üyelerim.
Canım.
Canım.
Nasılsınız?
İyi.
İyiyiz. Biz de bugün böyle bir koyu
Biz de bugün siyahlar
Ha, siz de
giyindik.
olmuşuz.
siyahsınız, evet.
Evet.
Ya incilerle biraz siyahlarının açtık <laughs> ama
Neyse araya seni aldık.
Bir parlak ışıl ışıl burada masada. Burada da
Evet. Bugün değişiklik yaptık.
sade her zaman temiz temiz senin deyiminle. Nasıl keyifler? Şahane bir gün.
Güzel.
Finale geri sayıyoruz.
bugün iyiyiz.
Çok kıymetli 5 puanlar.
Evet, çok kıymetli puanları, çok kıymetli yorumlar, çok kıymetli yarışmacılar bizi çok güzel dinliyorlar.
Ve çok kıymetli izleyicilerimiz.
Çok kıymetli izleyiciler bizi güzel izliyorlar, güzel yorumlara yazıyorlar.
<laughs>
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Özellikle kızları bu hafta hakikaten ben tekrar alkışlamak istiyorum. Hakikaten çok iyi yoldasınız kızlar. Kendinizi bulmaya başladınız.
Başladı.
Siz de jüriyi alkışlayın. Yani sizi vura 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 puanlarla gerçekten itinayla yetiştiriyorsunuz.
Karşılıklı.
Ne mutlu bize.
Evet.
Evet.
Duyuyorlar bize. Ne mutlu bize.
Karşılıklı olunca bu etkileşim daha keyifli tabii ki.
Tabii, tabii.
Valla bugün biraz sıkıntılı gibi. Yani ses çıkmadı. Ben merak ediyorum. Bir dertleri var gibi geliyor bana.
Evet, bir suratlar da.
Önce ben onu çözeceğim. Siz de artık stillerle ilgili varsa sıkıntılar onları çözeceksiniz. O zaman kolları sıvayalım efendim. Hemen yarışı başlatalım. Podyumun açılışını yapıyor Ayşegül podyumda. Geldin Ayşegül.
Hoş buldum.
Ayşegül nerede? Bugünkü hikayemiz ne? Anlat bakalım.
Evet, eşim evvel zaman içinde.
Bir varmış bir yokmuş. <laughs> Evet.
<laughs> 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde eşim beni yemeğe çıkarmak istiyor.
Peki.
Boğaz'da yemeğe gidiyoruz.
Oo, Ayşegül bizim haberimiz yok, evlenmiş. Boğaz'da yemeğe de gidermiş.
Evet, habersiz, sessizce evlendim. <laughs>
Vay, evlensen öyle çat diye evlenirsin gibi geliyor bana. Sanki düğün yapmaz mısın sen?
Yok ya, ben evlilik isteyen bir insanım.
Var? Hı.
Evlenirsem de yani çok kalabalık olur mu bilmiyorum.
Sade bir düğün. Hani bir nikahla sen.
Yok ne sadesi. <laughs> Hayır Öykü Hanım.
Aa, gerçekten mi?
Ben çok gösterişli bir düğün isterim. Evet.
Aa, bak bunu bilmiyordum.
Görmediniz mi düğün gelinlik konseptinde?
Ya o başka bir şey. Burası sahne.
<laughs>
Sen onun tadını alınca sahnene coştukça coşulur. O ayrı bir şey de.
Evet.
Hani sanki böyle bir cool tarafında varmış gibi. Yani böyle bir aman canım eğleniyoruz ne gerek var gibi bir...
Ya ben aslında yurt dışında evlenmeyi çok istiyorum.
Heh.
Burada da olabilir ama yurt dışını çok çok ayrı istiyorum. Hayırlısı artık, nasip kısmet.
Orada da böyle şenlikli, kutlamalı falan.
Ya orada daha biraz daha artık klas.
Ay çok masraflısın gel.
<chuckles>
<laughs> Evet puanlar. Su nasıl yorumluyorsun? İlk çıktın. 4 puan verdi.
Yani çantamdan, ya benim bir meselem yoktu.
Çözdünüz mü acaba meseleyi?
Söylemiştim yani, yok demeyeyim aslında da.
Hani pazarlık yaptınız, anlaştınız mı?
Söylemiştim. Evet, kırılmıştım. Ben onu duygusal olarak ruh halimi size yansıtmıştım. Yani bunun için de kıyafetlerinizle ilgisi olmadığını zaten söylemiştim. Onun dışında bu ikinci gün uzatacağım bir mevzu zaten olmayacaktı. Bugün bir verseler de yine benim için sıkıntı yoktu. Yarın verseniz yine yok.
O zaman ne diğeri hakken oldu?
Dün 5 vereceğim diyordum. Bugün vermeyeceğim yani 5.
Yani kombinleri iyiyse veririm, kötüyse de veremem yani.
<laughs> Peki evet. Heh.
Takı eksiğim var ve çantanı beğenmediğim için sana 4 verdim.
Hı hı.
Hı.
Yani burası çok kalabalık diye zaten ekstra bir takı kullanmadım. Küpelerim de var.
Bilekliğin falan da yok.
Evet, bilekliği bilerek almadım. Yüzüklerim biraz kaba olduğu için.
Ha, 4.
Begüm.
Ben elbiseni sana çok yakıştırdım. Bir yemek için çok şık etek boyun falan.
Teşekkür ederim.
Ben ayakkabı ve çantanın ikisi farklı materyalden olduğu için bir de topuk boyunu bir tık daha uzun isterdim Ayşegül.
Evet.
Onun dışında güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Sema neden 4?
Ben çantasını beğenmedim. Bana da spor geldi. Bir de ayakkabısı zayıf duruyor topuğu kısa olduğu için. Çünkü üstündeki elbise kendini gerçekten gösteriyor buradaki detay.
Hı hı. Evet.
Topuğu ince olunca ayakkabın da çok güzel olmuş. Ama topuğu biraz yüksek olsaydı daha da kendini gösterirdin. Çok kısa kalmışsın.
Buraya çıkarken de zaten Meryem'e söyledin galiba.
O yüzden. Neyi?
Çantasını beğenmedim diye duydum da.
Hatırlamıyorum.
Az önce burada konuşuyordun ya Semacığım, neyi hatırlamıyorsun? 2 dakika olmadı. Yani kulaklarım ne kadar iyi duyuyor değil mi?
Demiş olabilirim çünkü ben arkada yorum yapıyorum.
Tamam demiş olabilirim değil, demiştin zaten.
Yaptığım yorumu burada da yapıyorum. Olabilir, doğrudur.
Tamam işte kötü bir şey demedim zaten. Hani orada da bunu
Tamam. O zaman niye
Hani farklı bir şey söylemiş gibi
söyledin.
söylüyorsun?
geldi de o yüzden.
Ya bilmiyorum.
Aynı yorum yaptı değil mi?
Aynı yorumu yaptım şu an.
Çantamı söyledi. Çantamı söylediğini duydum. Çantasını beğenmedim dedi Meryem'e. Meryem de baktı, ben de pek beğenemedim dedi. Oradan duyabiliyorum sizi.
Olabilir, hatırlamıyorum çünkü ben böyle bakıyorum arkadan, hani kimi beğendim, kimi beğenmedim.
Sema.
Jürilerimiz nasıl süzüyorsa ben de süzüyorum, konuşuyorum ve aynı yorumu buraya geliyorum. Ona göre de puanımı veriyorum.
Şöyle hani dışarıda bakıp süzsen fena anlaşılabilir de burada süzmek için varsınız yani zaten yani. Mesele o.
Bakıyorum yani. Niye söyledim bunu şimdi anlamadım.
Bakıp
Amaç ne?
Çünkü duydum, hani bundan önce duyduğum için neden kırdığını biliyordum.
Ya olabilir de yani niye buraya taşıdın şu an onu anlamadım.
ha biliyordum diyorsun.
Amaç ne?
Az önce zaten duydum ya Sema, buraya taşımak ne? Benimle ilgili yorum yapıyorsun. Benimle ilgili yaptığın şeyi tabii buraya taşırım.
Tamam, Öykü Hanım sordu. Ben de aynı yorumu yaptım. Yani mesele nedir?
Tamam, sana kötü bir şey söyledim mi şu an? Bunu ters şey yapmana gerek yok.
Tam niye, merak ettim niye taşıdın?
Duydum yani sonuç olarak. Yani kötü bir şey dedin demiyorum sana bu arada.
Tamam ama Öykü Hanım söz verdi ya, o yüzden söyledim.
Tamam, teşekkür ederim. Ben sana yine kötü bir şey demiyorum. Sen ama öyle algılıyorsun.
Öykü.
Biz öğrenmiş olduk diyeyim.
Hı hı.
Çünkü sadece sana söylemesi ve arkada konuşması yetmez. Ben de ayakkabılarını hiç beğenmedim. Boyunu kısa göstermiş.
Hı hı. Evet.
Çantanı da beğenmedim. Bir de takısızsın fazlasıyla.
Evet.
Yani bugün bu puanlar biraz yüksek düne göre. Ama bunu da hak ettiğini düşünmüyorum şu anda. Yüksek vermek zorunda hissettim. Bir manipülasyona uğradığımı düşünüyorum.
Neden?
Çünkü dün sana çok düşük verdikleri için bugün 3 vermek istemedim. O yüzden 4 verdim. Ama bugün üçlüksün bence.
Bugün üçlük falan değilim.
Ne zaman üçlüksün ki sen?
Üçlük olduğum zamanlar kendim farkında oluyorum.
Her gün beşlik misin Ayşegül?
Merak etme, o zamanlar zaten çok sesim çıkmıyor. Ama beşlik olduğum zaman da işte susturamıyorsunuz.
Ama
Çünkü kendim çok iyi biliyorum.
sen yüksek, iyi geldiğinde ben sana yüksek veriyorum zaten.
Hı hı.
Sen üçlük olduğunu da
Bugün de iyiyim. Topuk boyunda haklı olabilirsiniz. Ona bir şey demiyorum ama çanta konusunda çantayı çok beğenerek aldım.
bir şey söyleyeyim mi? Bütün tasarımcılar ve moda dünyası birleşse sana üçlük kombinle bu üçlük dese sen yine ben beşliyim dersin bence Ayşegül. Bunu kabul et.
Burada onun için yok musun sen de? Kabul etmiyorsun ya kötü olduğunda.
Aa, ben moda dünyasının temsilcisi miyim Ayşegül'cüğüm?
Hı hı. Umarım bir gün olursun.
Yani Ayşegül, yani bunu artık kabullenmen lazım. Herkese mesela olmamış olmamış 1 puan, sana olmamış 1 puan, olmamış 2 puan, 3 puan, hakkın 3 veya 2 olması lazım ya hani.
Şu an mı?
Evet, altında başka bir şey arama.
Niye? Birbirinizi gördüğünüzde hiçbirbirinize sesiniz çıkmıyor. Saçın kötü, makyajın kötü, eteğinin boyu, paçan böyle, ayakkabın şöyle ama 4.
İşte senden kırılıyor işte, onu söylüyorum.
Neden?
İşte.
Aslında bugün üçlüktün ama 4.
Evet işte bu ama sana yapılmıyor nedense, onu da anlamadım.
Aha. Aynen. Bana mı yapılmıyor?
Yok işte sana, senden kırılıyor. Yani ben
İşte benden zaten fazlasıyla kırılıyor.
Yani Ayşegül bu kadar hesabını sormasan demek ki üçlerle gideceksin.
Evet.
Yani hesabını sormasam bence üçlerle de gitmem. Yani bilmiyorum.
Aldık yorumları, yeter mi?
Evet, yeter.
Hadi bakalım jüri ne diyecek? 4.3 geçebilirsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum Güzide Hanım.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim, siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün çok daha iyi gözüküyorsun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ben seni beğendim. Sadece ayakkabılarını biraz daha topuklu isterdim.
Evet, ben de isterdim ama bulamadım.
Daha böyle bir yükseltmesini isterdim seni.
Evet.
Ama bu da çok kötü durmuyor. Yani zarif bir görüntü var.
Teşekkür ederim.
Güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Kalp.
Abi potluk var önünde. Baksana yani bol orası yani.
Biliyorum, çoktan gördüm. Aslında bu Ayşegül. Ayşegül'ün her yerinde potluk var. Ya bildiği bir şeyler potluk var her zaman.
Yani görüyorsun ya önü pot. Orası dümdüz oturması gerekiyor.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum İvana Hanım.
Şimdi beyazlar sana çok yakışıyor renk olarak.
Teşekkür ederim.
Küçük topuk ayakkabı uzun boylu kadınları kaldırabilir. Sana yakışıyor bu topuk aslında. Çok şeyde bazı kişilerde hiç olmuyor mesela. Ben de kendimi üstümde hiç sevmem. Ama sen de bunu güzel taşıdın düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Yani eksi görmedim de elbisenin hatasını işte beni orada sadece rahatsız etti.
Ya bunu aldığımda ben hep kıyafetlerimi yani alıyorum, hiç denemiyorum. Hiç hayatımda öyle bir huy yok.
İşte denemek lazım.
Giydiğimde o sert kumaşı bir fark ettim. Bu ne ki acaba dedim.
Evet.
Sonra baktım tam giydiğimde de işte o sertlik öyle bir görüntüye sebep olabiliyor.
İçindeki o dalgalama ve şeyde o jilet gibi duracak bir elbise.
Evet.
Beyaz kumaş çünkü çok önemli.
Evet, evet.
Beyaz da çok daha belli ediyor. Yani buradaki elbisenin hatasında dolayı biraz şeyde oldu.
Evet. Aynen.
Astarında keşke olmasaydı hiç.
Evet. Yani
Astara ihtiyaç olmayan bir kalınlık aslında.
Evet.
Kalın zaten
şey
Kalın bir kumaş.
kumaş.
zaten hani ben hazır aldığım için kendim yapmadım.
Dik dursun diye yaptım.
Bu kadar sert bir astar da hiç beklemiyordum. Çünkü hiçbir elbise de ben görmedim bugüne kadar bu arada. Bayağı sert bir astarı var ama evet çok değişik, bilmiyorum.
Olmaz zaten. Böyle bir kumaşın üstünde olmaz. Enteresan oldu. Neyse. 4.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhaba Nur Hanım.
Merhaba canım, hoş geldin.
Hoş buldum.
Stil sahibi bir kadın denemeden hiçbir şey almaz. Denemeden elbise almıyoruz. Ben beyaz elbiselerle beyaz çanta, beyaz ayakkabıyı bu kadar birleştirmeyi hep daha önce de konuştuk. Bu nikah gelin konseptinde çok klasik buluyorum.
Evet.
Hele bir akşam yemeği için. Burada ne görmek isterdim? Bu elbiseyi modernleştiren çok güzel bir gold detay var burada. Altın rengi.
Evet.
Küpelerine çok uymuş. Zaten sarı sana çok yakışıyor. Yani altının her tonu.
Teşekkür ederim.
Bu yüzden ayağına çok abiye olmayan, orta topuklu bir dore, yani altın rengi ayakkabı isterdim.
Hı hı. Altın rengi.
Eline de yine dore bir çanta isterdim.
Çok patlamaz mıydı?
Aksine sporlaştırırdı bence.
O sanki daha patlar gibi geldi Dore. O yüzden bir denemiştim bir tane ama nedense ben o renkleri pek kullanamıyorum ya.
Tamamen tarzına yani kullanacağın çantaya, bu çanta çok klasik kalmış bunun elinde.
Şey ayakkabı ve çantada.
Bir de tabii her zaman bu siyahlarda çok az olur ama beyazlarda beyaz hiç tutmaz. Ayakkabın biraz daha ekru gibi, beyazlar da tutmuyor.
Hı hı. Evet.
Elbise çok yakışmış. Çok senin tarzın, seni çok yansıtıyor ve bir akşam yemeği için de çok uygun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ama çanta ve ayakkabıyı kesinlikle gold görmek isterdim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
16.3 ile günü tamamlıyorsun. Seni yerine alıyorum Ayşegül'cüğüm.